Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Ekim 2023 Pazar. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlattığı Samsun'dan, evimden Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamak üzere bu videoyu hazırladım ve işte şimdi karşınızdayım. Madem böyle bir kanalım var, o zaman ben de 100. yıl kutlamalarından kesitler paylaşmalıyım diyerek yola çıktım. Bu sayede hem bizden sonra gelecek nesillere 100. yıl kutlamalarını yansıtmak hem de aynı zaman diliminde yolumun kesiştiği öğrencilerim ve öğretmen arkadaşlarım için birlikte paylaştığımız kutlama anılarımızı bu platform var olduğu sürece ölümsüz kılmak istedim. Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarına katkıda bulunan Samsun İlkadım Atatürk Anadolu Lisesi ailesine teşekkür ediyor ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet, tamam. Evet, merhabalar. Şu anda okulumuzun resim öğretmeni Gülcan Hanım'la beraberiz. Gülcan öğretmenimle.
Merhabalar.
Buradaki panoların aslında baş mimarı diyebiliriz. Sonrasında tabii ki eşlik eden bir sürü öğretmen arkadaşım var. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları nedeniyle yayınlanacak bu video. Biz de Samsun İlkadım Atatürk Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri olarak nasıl bir hazırlık yaptığımızı aslında tüm Türkiye'ye, dünyaya duyurmak istiyorum.
Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılında bir öğretmen olarak hala görevde olduğum için gururluyum ve onurluyum. Çok mutluyum. Cumhuriyetimizin 100. yılını Atatürk Anadolu Lisesi olarak hem öğrenciler hem öğretmenler büyük bir coşkuyla ve onurla kutluyoruz, gururla kutluyoruz. Bu anlamda birçok etkinliğimiz var. Müzik koro etkinliğimiz, fotoğraflarla Cumhuriyetimizin tarihi kronolojik sırasının yayınlanmasını yine fotoğraflarla sergiledik ve ayrıca resim sergisi yaptık. Tabii bunların hazırlanmasında bütün öğrencilerimiz yardımcı oldu.
Kesinlikle evet, hepsinin emeği var ve biz birer Cumhuriyet kadını olarak, birer Cumhuriyet annesi olarak ve Cumhuriyet öğretmeni olarak son derece gururluyuz, mutluyuz, onurluyuz ve sevgili atamızın izinden gitmeye devam edeceğiz.
Hepsine evet çok çok teşekkür ederim. Evet, kesinlikle.
Ömrümüz yettiğince.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlatmış olduğu milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasının ardından 29 Ekim 1923 yılında ilan ettiği Cumhuriyet, bizleri ulusal bir devletin onurlu, özgürce düşünebilen, eşit haklara sahip birer ferdi, devletin tek ve gerçek sahibi haline getirmiştir. Devlet yönetimini kişilerin, ailelerin, bir zümrenin ya da sınıfın eline bırakmayan Cumhuriyet'in verdiği güç sayesinde devletimiz uluslararası camiada önemli bir yere sahip olmuş, Atatürk'ün getirmiş olduğu ilkelerin izinden ayrılmayarak dünyanın saygın ülkelerinden biri haline gelmiştir. 29 Ekim özgürlük demek, 29 Ekim bağımsızlık demek, 29 Ekim eşitlik, adalet, aydınlık yarınlar demek. 29 Ekim bilimle, sanatla, sporla yoğrulmuş nesiller demek. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Şimdi.
Evet, şu anda <laughs> seni alamadım. Evet, şu anda Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları için hazırlık aşamaları var, koro çalışmaları. Onlarla ilgili biraz, evet lütfen Cumhuriyet'in 100.
İsterseniz size bir şarkıyla eşlik edelim.
yılı için yayınlayacağım. Bu nedenle de sizden bu anlamda destek alabilirim.
Soner Arıca'yı açalım. Dik otur. Dik otur.
Atamızın en büyük emaneti, 100. Yılında Cumhuriyetin, özgür aydınlık Türkiye'nin umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Atamızın en büyük emaneti, 100. Yılında Cumhuriyetin, özgür aydınlık Türkiye'nin umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Emanetin emin ellerde bize ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Ulu Önder ve silah arkadaşları, minnettar kalacak bu size. İstiklal kardeşlik olsun andımız, Cumhuriyetin aydınlık çocuklarıyız. Emanetin emin ellerde bize ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin emin ellerde bize ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Yurdumuzu dünyanın en onurlu, en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir.
Emanetin emin ellerde bize ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin emin ellerde bize ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Hepinizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyoruz gençler. 100. yılımız kutlu olsun. Sevgili Nijer öğretmenim, 100. yıl kutlamalarıyla ilgili sadece bir iki cümleyle duygu ve düşüncenizi alsam yeterli benim için. Çünkü diğerleri zaten ortada yayınlayacağım.
Böyle bir ekiple çalışmak benim için gurur verici. Çocuklarımı çok seviyorum, çok mutlular. 100. yıla onlarla birlikte katıldığım için gerçekten çok keyif alıyorum. Biz marşlarımızı Atatürk'e yakışır, Cumhuriyet gençlerine yakışır bir şekilde coşkuyla söylemeye her zaman devam edeceğiz.
Öğrencilerimizin bir kısmı duvarlardaki afişlerin daha sağlam, dayanıklı olabilmesi için teneffüslerde gerekli kontrolleri yaparken bir kısmı da barkodları hazırlayıp bunları afişlerin altına monte ettiler. Ben de şimdi bunların bir kısmını sizlerle paylaşıyorum.
Köy Enstitülerinin kuruluşu. Köy enstitüleri 17 Nisan 1940 tarihli ve 3803 sayılı yasa ile ilkokullara öğretmen yetiştirilmesi amacıyla açılan okullara verilen addır.
Harf devrimi. Mustafa Kemal Atatürk alfabe değişikliği ile Suriye'de bulunduğu 1905 ila 1907 yılları arası ilgilenmeye başladı.
Kadınlara verilen seçme ve seçilme hakları. Kadınlara verilen siyasi haklar kadınların toplumda görünür olmasını sağlamıştır. Bu haklar vasıtasıyla siyasal katılım kadınlar için mümkün kılınmıştır.
Devrim araçları. 6 Haziran 1961 Devlet Başkanı Cemal Gürsel tümüyle yerli bir üretim otomobil yapılmasını emreder ve görevin Türkiye Cumhuriyeti İşletmesi'ne verildiğini bildirir.
Şu anda bizim sevgili öğretmen arkadaşlarımızdan iki tanesi ve öğrencilerimiz var. Az önce dinlettiğim barkodlarla ilgili mimarı olan sevgili öğretmenim, Cengiz öğretmenim.
Merhabalar.
Barkodlarla ilgili fikir nereden doğdu?
Yani müzelerde yapılan uygulamayı acaba burada yapabilir miyiz diye düşündüm. Öğrencilerle tanıştık. Onlar da hocam biz yaparız dediler. Biz rehberliğimizde onlar kendileri yaptı.
Muhteşem.
Okulun öğrencileri seslendirmeleri, barkod yöntemi hepsi onlara ait.
Sevgili Tuncay öğretmenim, merhabalar.
Merhaba.
Siz de İngilizce olarak bu seslendirmeyi bir sınıfa görev vermişsiniz. Bununla ilgili çalışmalar hakkında ve Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamasıyla ilgili sizden birkaç cümle alabilir miyim?
Evet, dediğiniz gibi bu görevi de bu okulumuzda bu sene yeni başlayan 11G sınıfını dil sınıfına teklif ettik öğrencilerimize. Onlar da memnuniyetle kabul ettiler. Bu görevi yapmaktan dolayı hiçbir çekince göstermediler. Aksine memnuniyetle seslendirmeleri yaptılar. Cengiz Hocam'la da bu konuda işbirliği yapmaktan ayrıyeten kendi adıma çok mutlu oldum. Okulumuz adına 100. yıl kutlamalarına bir nebze katkımızın olması bizi çok mutlu etti.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Hepimize kutlu olsun. Nice yüzyıllar görelim inşallah.
Teşekkürler hep birlikte.
Teşekkürler.
The Turkish Civil Code. We know that Atatürk was instrumental in the enactment of the law adopted in 1926, also known as the Turkish Civil Code.
Pınar öğretmenim, merhaba.
Merhabalar.
Özellikle Cumhuriyet'in 100. yıl kutlaması ile ilgili olarak sizden böyle kısa bir iki cümle alabilir miyim?
Öncelikle teşekkür ediyorum duyarlılığınız için. Çünkü bir etkinliği yapmaktan çok o etkinliği aslında çok fazla kişiye ulaştırabilmenin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tema çok önemli. 100 yıl geçmiş Cumhuriyetimizin üzerinden ve 100 yıl bizim için çok değerli, çok kıymetli. Çünkü çağdaş bir ülke olmanın, medeni toplumlar arasında yer almanın, özellikle kadın hakları açısından kazandığımız bütün o medeni kanunla birlikte elde ettiğimiz toplumsal hakların öğrencilerimiz tarafından da bilinmesi, anlaşılması çok önemli. O yüzden bu sene yaptığımız etkinliklerde biraz farklı bir şey denemek istedik. Çocuklara hazırladığımız afişleri aynı zamanda da resimle birlikte bir temanın, bir anlatının da beraberinde olmasının iyi olacağını düşündük Cengiz Bey'le. Ben Türkçelerini hazırladım. Çocuklar o afişlere baktıklarında bir görselle karşılaşacaklar Cumhuriyetimizin tarihiyle ilgili. Kronolojik sıra aynı zamanda.
Evet, o kronolojik sırayı çok özür diliyorum, böldüm sizi ama o kronolojik sırayı ben az önce videoya aldım.
Ama evet. Evet, aynı zamanda o kronolojik sıranın sadece tarih derslerinin konusu olmadığını öğrencilerimize biraz da hatırlatmak için o afişlerin temasıyla ilgili metinler hazırladık ve bu metinleri çocuklarımız okudular, sesli kayda aldılar. Sonra da kare kodlarla tamamladık afişlerimizi aslında. Bir farklı bir etkinlik, çağın teknolojisini kullanmak, çocuklara bu anlamda teknolojiyle bu bilgileri birleştirmek, daha eğlenceli kılmak da amacımız.
Aslında 100. yılın şerefine 100.
Evet.
yılı yaşıyor olmanın, sevgili atamızın bize bu kazandırdıklarının Aslında bir meyvesi olarak da sunmuş olabiliriz.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Çünkü her zaman ne diyor Atatürk? İlerleme, bilim neredeyse oraya ulaşacaksınız ve bütün dünyanın medeniyetinin de üstüne çıkacaksınız. Bu çok önemli bir şey, bize verdiği öğüt. Çocuklar da çağı yakalayan, çağın aslında sunduklarını kullanarak bir etkinliğe dahil olmanın önemini anlasınlar, dahil olsunlar, hissetsinler, yaşasınlar. İstediğimiz için yaptık. Teşekkür ediyorum bütün çalışan arkadaşlarıma.
Ben de teşekkür ediyorum.
Güzel, şu yan biraz daha çekelim. Karşıdan bir bakalım. Güzel, çok güzel.
Gençler, elinize sağlık. Cumhuriyetimizin 100. yılı hepimiz için kutlu olsun. Sizin de emekleriniz için teşekkür ederiz. Ve sevgili öğretmenim. Şimdi burada sınıfımız, ben az önce çektim. Koridorda yanlış hatırlamıyorsam bu sınıf şöyle 10D bir bayrak şekline getirmişlerdi kapılarını. Onları da aldım az önce ve sanırım bu panoyu da, daha doğrusu pano demeyelim. Buradaki kompozisyonu bu sınıftaki öğrencilerimiz hazırladılar. O zaman biraz yaklaşalım. Evet, şimdi o zaman Güney öğretmenim. Buradaki öğrencilerimize öncülük etmiş birisi olarak, rehberlik etmiş birisi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılı için bir iki cümle alabilir miyim?
100. yıl, 1000. yıl, 10.000. yıl Cumhuriyete daima sahip çıkacağız. Her zaman.
Evet, 100. yılınız kutlu olsun. Teşekkür ediyoruz gençler. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Emeğiniz için, katkılarınız için, her şey için teşekkür ediyorum. Hemen bir gezelim şöyle bir.
Sevgili gençler, Atatürk Anadolu Lisesi'nin aydınlık yüzleri ve kıymetli öğretmen arkadaşlarım, bizim yaptığımız çalışmalarda tek bir eksiğimiz vardı, o da siz seyirciler. Nice yüzyıllara diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet. Görünen görünmeyen, görünen Bölünmeyen Cumhuriyetimizin 100. yılında bu etkinliklere katılan bütün öğrencilerimizi gözlerinden öpüyorum, kutluyorum.
Dünya var oldukça Türkiye Cumhuriyeti, ilelebet Türkiye Cumhuriyeti.
Muhteşemsin. Teşekkür ediyorum.
Demokrasiye dayalı bir yönetim sistemi olan Cumhuriyet, ulusal egemenlik ilkesi üzerine kurulmuştur. Cumhuriyetimizin 100. yılı, geçmişimize saygı duyma, geleceğe daha da güçlenerek ilerleme fırsatı sunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonu ve liderliği sayesinde ulusumuzun özgür ve bağımsız bir şekilde kalkınması hedeflenmiştir. Cumhuriyetimizin 100. yılında geçmişte elde ettiğimiz başarıları değerlendirirken aynı zamanda geleceğe yönelik hedeflerimizi belirleme fırsatını da yakalamalıyız.
Diyor ki, Türk milletinin tabiat ve adetlerine en mütabık olan idare Cumhuriyet idaresidir. Bugün tarih boyunca hür yaşamış bir millet, üstüne çökse dünya hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet, ekmek gibi, su gibi, hürriyetsiz sürünmek ölüm uykusu gibi.
İlimle yoğrulup bilimle yatmak, özgürlük dolusun sen Cumhuriyet. Verir canlar uğrunda son nefesi, dağdaki çobanın yoksulun sesi. Eşitlik, adalet, hakkın kalesi, bereket bolusun sen Cumhuriyet.
Arkadaşlar siz de hazır mısınız? Zaten marşların hepsini benim girdiğim bütün sınıflar biliyor. Lütfen eşlik edelim. Bayram hepimize.
Atamızın en büyük emaneti, 100. yılında Cumhuriyeti. Özgür aydınlık Türkiye'nin, umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Atamızın en büyük emaneti, 100. yılında Cumhuriyeti. Özgür aydınlık Türkiye'nin, umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Emanetin eminetlerde bize atam, daha nice yüzlerce yıl
10. yıl nutuğun kulaklarımda, gençliğimde canımda, feda yolunda. Kurduğun cumhuriyet tam 100 yaşında. Gençliğimde canımda, feda yolunda. Kurduğun cumhuriyet tam 100 yaşında. Adın yüreklerde, azmin bileklerde, gölgen üstümüzde, sevdan türkümüzde, gayen düşümüzde, hilal göğsümüzde. 100.000 yıl bile geçse hep senin izinde. Gayen düşümüzde, hilal göğsümüzde, 100.000 yıl bile geçse hep senin izinde. Ey büyük Atatürk! Esir düşmez fikirler, senin şanlı yolunda. Köle olmaz istikbal, ruh bedende durdukça. En büyük mirastır, fazilet senden kalan, bilim tek silahımız, zırhımızsa istiklal. Yaşasın Cumhuriyet, son Türk ölene kadar. İstikbal göklerde işte uzay çağında. Zaman bir çareymiş senin ufkun yanında. Sonsuzluk kıskanacak sen yaşadıkça. Kurduğun cumhuriyet tam 100 yaşında. Sonsuzluk kıskanacak sen yaşadıkça. Kurduğun cumhuriyet tam 100 yaşında. Adın yüreklerde, azmin bileklerde, gölgen üstümüzde, sevdan türkümüzde, gayen düşümüzde, hilal göğsümüzde. 100.000 yıl geçse hep senin izinde. Gayen düşümüzde, hilal göğsümüzde, 100.000 yıl bile geçse hep senin izinde.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanlığı seçimine 158 milletvekili katıldı. Ankara Milletvekili Gazi Mustafa Kemal Cumhurbaşkanlığına seçildi. Bu anda Kemal Atatürk meclis salonunda görüldü. Alkışlar arasında kürsüye çıktı. Herkes Atatürk'ü dinliyordu. Konuşmasını bitirdiği zaman uzun uzun alkışlandı. Alkışlar arasında Atatürk yerine oturdu. Halk meclisin önünde bekliyordu. Cumhuriyetin ilanına ve Atatürk'ün Cumhurbaşkanı seçildiğini duyunca coştu. Bu arada 101 tane top atıldı. Top sesleri Türk ulusunun Cumhuriyetini ilan ediyordu. Türk ulusu yıllardan beri hasretini çektiği egemenliğe ve Cumhuriyete kavuşmuştu. Cumhuriyetimiz bu atmosferde ilan edilmişti. Peki niçin Cumhuriyet? Bu bizim için yanıtlanması önemli bir soru. Bu sorunun cevabını Eylül arkadaşım sen bize anlatabilir misin?
Tabii, teşekkür ederim Ebrar. Bu soruyu şöyle yanıtlayabilirim. 29 Ekim 1923 tarihi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul toplantısında söz alan Anayasa Komisyonu Başkanı Yunus Nadi Bey şöyle diyordu. Arkadaşlar, size getirdiğimiz kanun layihası ile Büyük Meclis'e yeni bir şey teklif edilmiyor ve siz bu kanunu kabul etmekte yeni bir şey yapmış olmayacaksınız. Getirdiğimiz kanun zaten içinde bulunduğumuz vaziyetin aynen tespitinden ibarettir. Fazla olarak yalnız içinde bulunduğumuz vaziyetin resmi rejim adını ifade etmiş olacağız. Bu kanunla onu resmen ifade ve ilan etmiş olacağız, demiş Yunus Nadi Bey. Yunus Nadi Bey bundan önce Atatürk'le yaptığı ve sözü geçen kanun tasarısını meclise sunarken onun meclise güvenini dile getirdiği tartışmaya dayanan sözlerin altında yatan şu idi. Kurtuluş Savaşı başarıyla sona ermiş. Bunun ardından ne yapılacağı konusu tartışmaya başlanmıştı.
İmkansız hayali sen zafer yapınca, umut maviye boyandı bakışlarınla, egemenlik milletindir şarkılarıyla, kurduğun cumhuriyet tam 100 yaşında. Egemenlik milletindir şarkılarıyla, kurduğun cumhuriyet tam 100 yaşında.
Adın yüreklerde, azmin bileklerde, gölge üstümüzde, sevdan türkümüzde, gayen düşümüzde, hilal göğsümüzde, 100.000 yıl bile geçse hep senin izinde. Gayen düşümüzde, hilal göğsümüzde, 100.000 yıl bile geçse hep senin izinde.
Ulu önderimiz, baş öğretmenimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnetle, sevgiyle ve saygıyla anıyorum.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.